Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bugün Kitabul Ariye'nin ikinci dersini okuyoruz. Faslun likullin minhuma. Mu'ir, müsta'ir için, her biri için vardır. Ne vardır? Raddül ariyeti. Ariyeti red etmek vardır. Meta şa'e. Kulle vahid ne zaman dilerse. Mu'ir istediği zaman ariyeti geri alır. Müsta'ir istediği zaman ariyeti verir. İlla ancak her biri için hıyar yoktur, red yoktur. İza e'are li defnin. Biri e'are i'are vermiş ardını li defnin, meyitin def'i için, defn etmek için. Fela yerci'u. Defn için yerini i'are veren kişi ne etmez? Rucu etmez. Hatta yenderise eserud defni. Defin eseri, medfunun, eserül medfuni, medfunun eseri yok oluncaya kadar, eti kemikleri toprak oluncaya kadar adam ne etmez? Caymaz. Pek defin için verdi. Medfunlar çürüdükten sonra ikinci defin yapabilir mi? Yapamaz. Adam ardını geri alır. Ancak ikinci sefer izin verirse ikinci sefer defin yapabilir. Pek adam caydı, medfunun eseri yok olmayınca kadar geri alamıyor. O arada caydıktan sonra ücretini alabilir mi? Ücretini de alamaz. Pek o meyitin defnedildiği yerde adamın bahçesi var, ağaçları var, sulayabilir mi? Eğer sulamayla meyitin kemikleri dışarı çıkmıyorsa, su alta inip çabuk çürümeye yol açmıyor ise ağaçlarını sulayabilir. Peki diyelim sel geldi, cenaze kabri dışarı attı. Attı yine aynı yerden gömülür. Yok, ben her ne kadar ariye vermişim, artık dışarı çıkmış, alın başka yere götürün diyemez.
Ve izâ e'âre lil binâi. Ne zaman ki kişi bina için iare verirse, bir ardını birine iare verdi, dedi ki kendine ağaç ek. Şey ev yap. Bina ev. Evil girasi yahut da ağaç ekmek için iare verirse. Ve lem yezkur muddeten, ama verirken de beş sene, altı sene, on sene diye bir müddeti de ne etmemiş? Zikir etmemiş, belirlememiş. Sümme raca'a, sonra mu'ir ariyesinden vazgeçerse ne olur? Diyor inkâne şeretel kal'a, eğer mu'ir verirken demiş bak istediğim zaman sökersen. Yahut da meccanen demiş bak ben istediğim zaman herhangi bir ücret talep etmeksizin sökersin ağaçlarını. Mu'ir öyle bir şart koşmuşsa bak. İnkâne sümen raca'a İnkâne şeretel kal'a meccanen demiş bak ben istediğim zaman sen ücretsiz olarak ağaçlarını sökersin. Öyle bir şart koşmuşsa cayabilir ve müstair da sökmek zorunda kalır. Ve illa bina için, giras için ardını verirken mecanen veyahut da mutlak kal'i şart koşmamış. Ev için ardını araya vermiş, beş altı sene sonra caymış. Fe in ihtârel mustairu el kal'a. Müstair derse madem sen benim ağaçlarımın sökülmesini istiyorsan ben de sökerim. Kala'an söker. Ve la yelzemuhu tesviyetul ardi. Fil saha göre ağaçları etrafını kazmış, çıkartmış, çukur olmuş. Müstair o ardı tesviye etmek, düzeltmek zorunda değil. Ona lazım gelmez. Niye? Zaten ücretsiz ağaçlarını söküyor. Bir sürü zararı olmuş. Artık ardı o çukurları düzeltmek zorunda kalmaz. Kultu ele sah telzemhu. Es-sah o ki tesviye ona lazımdır. Çünkü yeri teslim alırken ağaçlar ekmeden önce düz idi. Şimdi ağaçları sökerken sökümden dolayı oluşan çukurları düzeltmesi lazım. Vallahu a'lem.
Peki ve in lem yahter. Mu'ir ariye verirken kala şartını koşmamış. Müstair de diyor ben sökmem. Lem yakla meccanen. Meccanen sökme, sökmek zorunda değildir. Bel lil mu'iri el hıyyaru. Belki mu'ir için muhayyerlik var. Benen yubqiyehu bi ücretin. İsterse diyor sen ağaçların dursun ama bugünden itibaren benim ücretimi verirsin. Ev yakla yahut da muqi, mu'ir onu ağaçlarını söker ve yadmen erşen naksi. Ağaçlarını diyor sök. Kendisi söker veya müstair söker. Ne kadar ağaçların zararı varsa onun damını diyecek. Onu öder. Bak pişman olduğu andan itibaren muhayyerdir. Ben yubkiye bir ücretin ücret karşılığında ağaçları bahçe yerde bırakabilir. Ev yakla ve yadmen erşen naksi. Yahut da söküp ağaçlardan, ağaçlarda oluşan nakıs erşine damın olur. Bak iki şık var. Ya ağaçları bırakacak ücretini alır, ya ağaçlarını söker, ağaçların zararını öder. Kıyle bir kıyle üçüncü şıkkı ilave ediyor. Ev yetemellekehu bi kıymeti. Yahut da mu'ir diyor, sen ağaçların değeri neyse iki kişi getirelim, senin ağaçların parasını ödeyeyim, ağaçlar benim olsun. O şekil, o gırası, o ağaçları veyahut da o binayı kıymetiyle mülk eder. <clears throat> Fe in lem yahter. Bu üç hasletten mu'ir herhangi birini ihtiyar etmediyse lem yakla meccanen. Meccanen ne etmez? Sökmez. Müstair mecanen sökmez. Yani parasız ağaçlarını söktürmez. Yok. Fellem yahter lem yakla mecanen. Eğer malik bu mu'ir bu üç şeyden birini ihtiyar etmediyse mecanen müstairin ağaçlarını sökmez. Sökmez in bezelel müstair el ücrete. Müstair diyor ücreti neyse bundan sonra icareni vereyim. Müstair böyle dedikten sonra mu'ir mecanen sökmez. Ya sökemez ya sökerse ağaçların kıymetini öder. Ve keza in lem yebzulha fil essa. Essaha göre müstair demese ben ücretini veriyorum, yine mu'ir mecanen ne etmez? Sökmez. Peki ne olacak? Mu'ir bu üç hasletten birini seçmiyor, diyor ağaçlarını sök. Müstair diyor ben sana ücretini vermem.
Kriz nasıl çözülür? Sümme. Bu ihtilaftan sonra. Kile bir kile diyor yebi'ul hakimu ardı ve ma fiha. Hakim ardı ve ve ma fiha, arda olan ağaçlar, binalar hepsini satar. Erbablarından iki kişini getirir. Ardın ağaçın veyahut da ardın binanın değerleri ne ise değerlerini belirler ve tuksemu o kıymet, o para beynehuma. Ha, malik mu'ir ile müstahir arasında ne yapılır? Paylaşılır. Madem anlaşamıyorlar. Mu'ir meccanen söküyor. Müstair de ben sökmem, sen ücretini de vermem. Hakim ne yapar? Yebi'ul hakimu el arda ve mafya. İkisini satar ve tuksemu beynehuma. Aralarında ne yapılır? Taksimat yap, o kıymet taksim edilir. Ve yuksemu beynehuma olsaydı daha iyi olurdu. Yahut da ve yaksimu hakim beynehuma. Yani ya olsaydı yuksemu veya yaksimu daha güzel olurdu. Ve lakin benimki tuksemu. Hem ta hem fethe. O zaman o kıymet deriz. Ve lessah, essah o ki kılen dediğin gibi yapmıyoruz. Ne ediyoruz? Ennehu ya'ridan anhuma. Hakim ikisinden i'rad eder. Yu'ridu anhuma. Hatta yahtara şey. Diyor siz aranızda anlaşın. Hakim bırakır, gider, onlar bir yere varıncaya kadar. Ya müstair diyor ben sana ücretini veririm kalsınlar. Veya mu'ir diyor ben sana erişini vereyim sökelim. Bir yere varsınlar, kararlaştırsınlar. O zaman hakim gelir çözer. Peki bir kişi ardını birine vermiş âriye. Kendi bahçesine girebilir mi, giremez mi? Yok. Bu münakaşa esnasında. Hani Malik diyor, mu'ir diyor sök. Müstair de ben sökmem. Daha hakim aralarındaki krizi çözmeden velil mu'iri duhuluha. Mu'ir o arda girebilir. Vel intifa'u biha arda ne yapabilir? Faydalanabilir. Peki müstair ve la yedhuluhel müstairu bi gayri iznin. Müstair izinsiz o arda girmez. Niçin girmez? Li teferruci. Teferruc piknik amacıyla, teneffüs hava alma amacıyla telezzüz için girmez. Ama ve yecuzu caizdir. Müstairin duhulu lissaki. Girer, bahçelerini, ağaçlarını sular. Vel islahi. İslah için budama yapabilir, aşı yapabilir, e, tel örgüsünü çekebilir. Saki sulamak için, ıslah için esaha göre girebilir. Sade teferruc için, keyfi için girmez.
Ve likullin bey'u milkihi. Mu'ir müstair her biri mülkünü satabilir. Mu'ir ardı satabilir. Müstair içindeki bina ağaçlarını satabilir. Ve qila leyse lil müstairi bey'uhu lisalisin. Bir kile demiş müstair mu'ire satabilir. Üçüncüye satamaz. Leyse lil müstairi bey'uhu, o mülkünün bey'i, o ağaçların veya binanın bey'i lisalisin, üçüncü adama satamaz. Ancak ikinci adama mu'ire satabilir. Vel ariyetul muakkatetu. Âriye muakkat belli bir vakite e, binaen verilen âriye kel mutlakati, o da ne gibi? Mutlak gibi bizim söylediğimiz ahkamlarda. Ve fi kavlin lehul kal'u. Mu'ir için kala var, fiha âriye muvakkatte var, meccanen. Hiçbir şey vermeden sökebilir. Yalnız eğer muvakkat vakit bitmişse, beş seneliğine vermiş, beş senesi bitmiş ise mu'ir sök, müstair sökmüyor. İşte deminki tantana neyse burada uygulanır. Ama bir kavle göre yok. Madem süre belirtmiş, süre de bitmişse lehul kal'u fiha meccanen. Meccanen lehu mu'ir için el kal'u kal fiha o arda meccanen ne zaman izâ raca'a musta'i mu'ir caydığı zaman ağaçlarını sökebilir. Yalnız müddet biterse, müddetten sonra. Peki ve izâ e'ârehu lizziraati. Ve izâ ne zaman e'ârehu biri iare ederse, ariye verirse ardı lizziraat ekin için. Ve raca'a kable idraki zer'i. Zer, ekin, idrak yetişmeden önce cayarsa fessahih enne aleyhi el ibka'e ilel hasadi. Fessahih enne aleyhi onun üzerine vardır. El ibka'e ibka ilel hasadi. Hasada kadar bırakabilir. Mecbur bırakır. Madem sen ziraat için vermişsen zer yetişmeden önce vazgeçemezsin. Fessahih enne aleyhi mu'ir üzerine vaciptir. El ibka'e ilel hasadi, hasad ekin alanı. Yalnız ve enne lehu mu'ir için var el ücreti, ücretini alabilir. Pişman olduğu andan itibaren ücretini alabilir. Ekini sökemez. Felev ayyene muddeten, bir süre tayin etti.
Diyelim Temmuz ayının sonuna kadar. Velem yudrik, yetişmedi o ekin, o zer fiha o müddette. Niye yetişmedi? Li taksirihi, müstairin taksiratından dolayı. Ne gibi taksirat? Bi te'khiri ziraati. Diyelim ekini geç yaptı. O zaman kala'a, müstair söker meccanen. Parasız olarak mu'ir isterse söker. <coughs> Bırakırsa bırakabilir. Ücretini almak isterse alabilir. Yok sökersin ücret de almam derse mecbur söker. Niye? Zamanında ekseydi. Niye geç bırakmış? Tamam. وَلَوْ حَمَلَ سَيْلُ بَزْرًا اِلَى أَرْضِهِ. وَلَوْ حَمَلَ سَيْلُ بَزْرًا اِلَى أَرْضِهِ. Seyl birinin bezri, tohumu birinin ardına götürdü ve serpti, toprakla örttü. Fenebete, adamın tohumu başkasının tarlasına yeşerdi. Feveli sahibil bezri. O bezrin sahibi kimse onundur. Ve lesah ennehu yucberu ala kal'ihi. Esah o ki bu adam cebr edilir ala kal'ihi. Evet, tarla sahibi diyor tamam bu tohum senin, bu ekin senin ama gel sök götür. O ya söküp götürecek ya müstairinin ücretini verecek ta hasad zamanına kadar. وَلَوْ رَكِبَ دَابَّةً. Adamın biri birinin bir hayvanına bindi. وَقَالَ لِمَالِكَ. Bu binen kişi o dabbetin malikine dedi اَعَرْتَنِيهَا, sen bunu bana ariye vermişsin. فَقَالَ بَلْ اَجَّرْتُكَ, ben sana icare vermişim. Ev ihtelefe malikul ardi ve zari'uhu, yahut ardın maliki ile ekin eken arasında ihtilaf oldu. Ekin eken diyor sen bana ariye vermişsin. Arz sahibi bir de diyor ben sana icare vermişim. Benim ücretimi vereceksin. Kezalike durum aynı öyledir. Durum nedir? Yok. Ev ihtelefe malikul ardi ve zari'uha kezalike, söylediğimiz gibi hilaf etmişler. Ne demek? Malikul ard diyor ben sana icare vermişim. Zari'ul ard diyor sen bana ariye vermişsin. Peki ne olur bu durumda? Hayvana binen kişi ile hayvan sahibi arasında böyle bir ihtilaf olunca, yeri eken kişi ile yer sahibi arasında böyle bir ihtilaf olunca fel musaddaku el maliku alel mezheb.
Mezhebe göre tesdik eden kişi maliktir. Malik yemin eder, yeminiyle onu tesdik ederiz. Tamam, sen icara vermişsin, yemin et, yemin eder, tamam. Sen ücretini verecek deriz. Ve keza lev kâle e'arteni. Dabete binen kişi, yeri eken kişi diyor sen bana bunu i'are vermişsin. Ve kâle bel gasebte minni. Ben sana ariye vermemişim, sen zorla benden almışsın. Ne olur durum? Durum fe in telifetil ardu. Eğer ar telef ayn. O hani biri diyor sen bana ariye vermişsin, diğeri diyor sen benden gasp etmişsin. O ayn ki üzerine gasp ile ariye ile ihtilaf yapılmış. Fe in telifetil aynu, eğer ayn telefe giderse fakat ittefaka ala zamani. Her ikisi zaman üzerine ittifak etmişler. Niye? E, kullanan kişi ne diyor? Diyor sen ariye bana vermişsin. E, ariye de medmum. Peki malik ne diyor? Diyor benden gasp etmişsin. E gaspse de yine nedir? Medmun. Bir ayn, telef olan ayn, mağsub da olsa, muar da olsa nedir? Kimin elinde telefe gittiyse o ona nedir? Damındır. E bu durumda biri diyor sen bana, kullanan kişi bana ara vermişsin. Malik de diyor benden gasp etmiş. O zaman fe in telifetil aynu fakat ittefaka ala damani. Daman üzerine ne etmişler? İttifak etmişler. Ama lakin el-saha ennel ariyete, fark budur. Damanet var. Ariyet tudmenu bi kıymeti yevmi telefi. Yevmu telefin kıymeti neyse o günle damındır. Ne demek? Hangi gün telef oldu ise, o günün değeri ne ise, kimin elindeyse o, o günün kıymetini kime verir? O günün kıymetini malike verir. La bi aksel kıyemi. Yok götürdüğü günden o güne kadar. En aksa, en bahalı durum ne ise ona damın değildir.
Ve la bi yevmil kabdi. Yevmul kabd, kabd eti günle de damın değil. Bak, telef olduğu gün ne ise o günkünün raişiyle damındır. Yoksa o günden telef olduğu ana kadar en aksa kıymet neyse, kıyemler neyse onunla damın değil. Kabd gününün raişiyle, değeriyle de damın değil. Peki ve in kâne mâ yedde'îhil maliku, Malik'in dava ettiği şey eksere daha fazla ise, yani yavmu teleften daha fazla, diyelim telef, telef olduğu gün bin liradır değeri. Ama Malik'in dava ettiği bin beş yüz. Halefe lizziyadeti. Çünkü bine kadar ikisi ittifak, biri bin beş yüz, biri bin diyor. Bine kadar hem fikirdirler, müttefiktirler. Binden fazla, binden yukarı nedir? beş yüz. O beş yüz için Malik yemin eder. Malik ne eder? Yemin eder. Kime verilir? Malik'a verilir. Demek fe in kâne mâ yedde'îhil maliku eksere halefe li ziyadeti. Ziyade için ne eder? Yemin eder. Niye? Çünkü karşı taraf karşı taraf ne yapıyor? Bine kadar kabul ediyor. Binden fazlasını inkar ediyor. O zaman malik o fazlası için ne ediyor? Yemin ediyor. Ediyor ve o beş yüzü de dolayısıyla almış oluyor. Yeter mi? Tamam. Nefakumullahu nef'an mubin.